Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu yayınımızda Cumhuriyet Dönemi hikaye ve romanının özelliklerine değineceğiz. Öncelikle bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli yılları arasında yazılan hikaye ve romanların özelliklerine şöyle bir göz atalım. Milli Edebiyat döneminde başlayan Anadolu'ya yönelme bu dönemde de sürüyor ve eserler memleket edebiyatı olarak adlandırılan anlayış etrafında şekilleniyor arkadaşlar. Bu anlayışa bağlı olarak da Anadolu her yönüyle edebi eserin konusu haline geliyor. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar gibi Milli Edebiyat dönemi sanatçıları bu dönemde de eserler vermeye devam ediyorlar. Ve bu dönem eserlerine baktığımızda realizmin etkili olduğunu görüyoruz. Ve Milli Edebiyat dönemindeki sade dil anlayışı bu dönem eserlerinde de sürüyor ve eserler sade bir dille yazılıyor. Kurtuluş Savaşı, Kurtuluş Savaşı ile uyanan ulus olma bilinci, Atatürk milliyetçiliği, Anadolu, Anadolu insanının yaşantısı, kültürü, Cumhuriyet kazanımları, günlük hayat, ahlaki konular, işçi işveren ilişkileri, ekonomik eşitsizlikler bu dönem eserlerinin konusudur arkadaşlar. Sait Faik Abasıyanık, Sabahattin Ali, Memduh Şevket Esendal dönemin yenilikçi hikaye yazarları olarak kabul ediliyorlar. Neden? Çünkü Memduh Şevket Esendal, Çehov tarzı hikayenin ilk örneklerini veriyor arkadaşlar. Peki Sabahattin Ali neden bu dönemin yenilikçi yazarlarından biri? Çünkü eserlerinde toplumcu anlayış hakim. Sait Faik Abasıyanık da durum hikayesinin en güzel örneklerini verirken kendine has bir hikaye anlayışı geliştiriyor. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli yılları arasında yazılan hikaye ve roman yazarlarına baktığımızda kimleri sayabiliriz? Başlıca temsilcileri kimlerdir diyebiliriz. Hemen bakalım. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip Adıvar, Sabahattin Ali, Memduh Şevket Esendal, Sait Faik Abasıyanık, Sadri Ertem, Abdülhak Şinasi Hisar, Ahmet Hamdi Tanpınar ve Peyami Safa'yı sayabiliriz. bin dokuz yüz elli sonrası Türk Edebiyatı'nda hikaye ve romana baktığımız zaman hangi özellikler aklımıza gelmeli? Şöyle bir bakalım. bin dokuz yüz ellili yıllarda yazarlar aydın kimliğiyle hareket edip halkı aydınlatma amacıyla eserler yazıyorlar. Ama bin dokuz yüz altmışlı yıllardan sonra bu durum değişiyor ve yazarlar insanı tanımak amacıyla eserler yazmaya başlıyorlar. Eserlere baktığımızda konu ve tema açısından ve anlayış açısından da çeşitlilikle karşılaşıyoruz arkadaşlar bin dokuz yüz elli sonrası Türk hikaye ve romanında. Konu olarak batılılaşma, doğu-batı çatışması, popüler romanlarda aşk, köy yaşantısı ve köy insanının yaşadığı sıkıntılar, gelir dağılımındaki dengesizlik, iç ve dış göç, bunların beraberinde getirdiği toplumsal sorunlar, kadınların yaşamları, sorunları, sosyal hayatta karşılaştıkları zorluklar, bireyin iç çatışmaları, dini, milli duyarlılıklar ki bu dönem hikaye ve romanlarının konusudur.
bin dokuz yüz elli sonrası Türk hikaye ve romanlarına baktığımızda şu anlayışlarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Toplumcu gerçekçi, bireyin iç dünyasını esas alan modernist, milli dini duyarlılıkları esas alan ve postmodernist. Hadi gelin şimdi bunların her birinin genel özelliklerini bir hatırlayalım. Toplumcu gerçekçi eserlerle başlayalım. Toplum için sanat anlayışı egemendir bu eserlerde. Toplum, insan ve onun ekonomik ilişkileri eserlerin ana konusudur arkadaşlar. İşçi işveren, köylü ağa ilişkileri, köyden kente göç ve bunun beraberinde getirdiği sıkıntılar, köy yaşantısı, köy insanının sorunları bu eserlerin başlıca konularıdır arkadaşlar. Peki ne zaman ilgi görmeye başlıyor? Mahmut Bakal'ın Bizim Köy adlı eseriyle ilgi görmüş ve yaygınlaşmış bir anlayış toplumcu gerçekçilik arkadaşlar. Yazarlar sorunlarla mücadele etmek zorunda kalanlardan yana tavır sergiler. Yani yazarların burada tarafsızlığından söz etmemiz mümkün değil. Sorunlarla, zorluklarla mücadele et, etmek zorunda kalan kesimden yana tavır sergiliyorlar. Sade bir dil kullanıyor yazarlar ve kimi yazarlar ağız özelliklerine uygun bir anlatımda gerçekleştirebiliyorlar. Gözlem ve betimleme bu eserlerde ön planda. Çünkü eserlerde özellikle realizm ve kimi yazarların eserlerinde de naturalizmin özelliklerini gözlemlemek mümkün. Toplumcu gerçekçi romanların pek çoğu tezli romana örnek oluşturuyor. İşte naturalizmle ilişkilendirmemizin sebebi burada. Peki başlıca temsilcileri kimler? Kemal Bilbaşar, Yaşar Kemal, Kemal Tahir, Orhan Kemal, Haldun Taner, Samim Kocagöz, Fakir Baykurt, İlhan Tarus, Aziz Nesin, Talip Apaydın, Necati Cumalı, Atilla İlhan, Tarık Dursun K ve Abbas Sayar. Bireyin iç dünyasına esas alan eserlerin özelliklerine gelince dikkat edelim. Olay değil, birey ön planda arkadaşlar. Olayın bireyde bıraktığı etki eserde konu olarak işleniyor. Birey toplum, geçmiş şimdi çatışmaları bu tür eserlerin temalarının ana kaynağı. Peki eserlere hakim duygu nedir dersek özlemdir. Çünkü yazarlar mutluluk, mutlu çocukluk yıllarına, geçmişte kalmış bireysel ve toplumsal değerlere özlem çekiyorlar. Toplumun her kesiminden insan yalnızlığı ve sorunlarıyla bu eserlerde kendine yer bulmuştur arkadaşlar. Bireye yöneldiği için psikoloji ve psikiyatri bilimlerinden yararlanır yazarlar. Sembolik ifadeler kullanılır anlatımda. Dolayısıyla da bu tür eserlerin çağrışım değeri yüksektir.
Bireyin iç dünyasını yansıtmak amacıyla da bilinç akışı, iç konuşma anlatım teknikleri yoğun olarak kullanılır. Peki kimdir te- başlıca temsilcileri? Ahmet Hamdi Tanpınar, Tarık Buğra, Peyami Safa, Samiha Ayverdi, Abdülhak Şinasi Hisar'dır. Modernist eserlere de hemen bir bakalım. Yine olay değil, kişi ön planda, olayın kişide uyandırdığı çağrışım, kişinin olayla ilgili izlenimi konu olarak işleniliyor arkadaşlar. Başlıca temaları yalnızlık ve bunalım. Birey toplumsal özellikleriyle değil, bireysel özellikleriyle ele alınıyor. Bireyin toplumla çatışması, bunalımı, toplumdan kaçışı konu olarak işleniyor bu eserlerde. Kahramanların tipik özellikleri var. Bunlar kahramanlarımız karamsar, yalnız ve mutsuz arkadaşlar. Ve bu tür eserlerin, modernist eserlerin klasik kurgunun dışında bir yapısı vardır. Zaman kronolojik olarak ilerlemez. Geçmiş, an, gelecek iç içe geçmiştir. Dış gerçeklikle mantık örtüşmez. Ve modernist eserlerde şiirsel ve sembolik anlatım kullanılır. Anlatımda geriye dönüş, iç konuşma, bilinç akışı teknikleriyle karşılaşırız. Karşılaşırız. Başlıca temsilcileri Nezihe Meriç, Bilge Karasu, Yusuf Atılgan, Yusuf Atılgan, Adalet Ağaoğlu, Oğuz Atay, Ferit Edgü ve Mehmet Eroğlu'dur. Geldik milli dini duyarlılıkları yansıtan eserlerin özelliklerine. Çok partili sisteme geçişle birlikte bin dokuz yüz elli sonrasında etkili olmaya başlayan bir roman, hikaye anlayışıdır. Burada roman demişiz ama hikaye anlayışıdır aynı zamanda. Asıl etkisini bin dokuz yüz altmış sonrasında göstermeye başlar. Önce şiirde, sonra hikaye ve romanda etkili olmuştur. Doğu-Batı çatışması, batılılaşmanın taklit boyutunda algılanması sonucu ortaya çıkan kültürel yozlaşma konu olarak işleniyor milli dini duyarlılıkları yansıtan eserlerde. Konular milli dini duyarlılıklar çerçevesinde ele alınır. Bireyin iç dünyasıyla toplumsal sorunlar birlikte işlenir. Eserde işlenen konuyla bireyin kendini sorgulaması amaçlanır. Önemli bir özelliktir arkadaşlar. Genellikle klasik olay kurgusuna bağlı oluşturuluyor bu eserler. Kimdir başlıca temsilcileri? Hüseyin Nihal Atsız, Sevinç Çokum, Münevver Ayaşlı, Mustafa Necati Sepetçioğlu, Emine Işınsu ve Bahaettin Özkişi. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Hemen bakalım parçamıza. Yazar bin dokuz yüz seksen sonrası Türk Edebiyatı'nın yenilikçi isimlerinden biridir. İlk dönem eserlerinde köy gerçekliğini, köyden kente göçü, çarpık kent ilişkilerini, bu çarpıklığın meydana getirdiği yabancılaşmayı, yabancılaşan bireylerin içsel yolculuklarını ve onların yoksul hayatlarını işledi.
Daha önceleri toplumcu gerçekçi bir bakış açısıyla işlenen bu konuları gerçek üstücü bir yaklaşımla ele aldı. Sevgili Arsız Ölüm, Berci Kristin Çöp Masalları, Gece Dersleri, Aşk İşaretleri, Unutma Bahçesi adlı romanlarında hayatın gerçeklerini gözleme dayalı bir anlayışla halk ürünlerinin anlatım tarzlarından yararlanarak aktardı. Arkadaşlar, eserler bizim için büyük birer ipucu. Sevgili Arsız Ölüm, Berci Kristin Çöp Masalları ve bu parçada verilen bilgiler bizi kime götürür? Latife Tekin'e. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Bu parçada sözü edilen eserlerin yazarları aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir diyor sorumuzda. Hemen bakalım. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda toplumcu gerçekçi bir anlayışla yazan sanatçılarımız vardır. Toplumcu gerçekçi yazarlar halkın sorunlarını dile getirmeyi amaçlamışlardır. Bu dönemde yazılan köyden kente göçü anlatan Bereketli Topraklar üzerinde. Arkadaşlar, Bereketli Topraklar üzerinde kimin eseridir? Orhan Kemal'in eseridir. Tarımda makineleşme ile köy hayatında meydana gelen değişimin anlatıldığı Sarı Traktör. Sarı Traktör ise kimin eseridir? Talip Apaydın. Köy sorunlarının gerçekleriyle ve çorak toprakların nasıl yeşerdiğinin anlatıldığı Kaplumbağalar birkaç önemli örnektir denmiş. Kaplumbağalar ise kimin eseridir? Fakir Baykurt'un. Evet. Peki doğru cevabımız ne olacak bu durumda? Orhan Kemal, Talip Apaydın, Fakir Baykurt'un yer aldığı C seçeneği olacaktır. iki bin on sekiz A Y T'de çıkmış bir soru. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Hemen bakalım. Toplumsal gerçekçilik akımının sanatkar hikayecisidir. Arkadaşlar, önemli bir ipucu. Halk şiiri geleneğini sürdüren ürünlerle edebiyat dünyasına giren yazar sonradan hikayeye geçmiştir. Değirmen önemli ipucu, Kağnı, Ses, Yeni Dünya, Sırça Köşk adlı kitaplarda hikayelerini toplayan yazarın üç de romanı vardır. Edebiyat ve sanatın bir nevi propaganda olduğunu belirten yazara göre sanatın bir tek ve açık maksadı vardır. İnsanları daha iyiye, daha doğruya, daha güzele yükseltmek ve insanlarda bu yükselme arzusunu uyandırmak. Arkadaşlar, toplumda, toplumcu gerçekçilik akımının sanatkar hikayecisi dendiğinde kimi hatırlarız? Sabahattin Ali'yi hatırlarız. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Aynı zamanda Değirmen, Kağnı, Ses, Yeni Dünya, Sırça Köşk'te Sabahattin Ali'nin eserleri.
iki bin on dokuz A Y T'de çıkmış bir soru. Bu parçada tanıtılan yazar aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Hemen bakalım. Hikayelerinde tam bir gözlemci gibi davranır. Kaleminden çok silgisi çalışır. Gereksiz sözden ola, olabildiğince kaçınır. Zaten büyük trajik olayların ve kahramanların öykülerinden çok gündelik olanın ve devlet idaresindeki, sokaktaki, evdeki insanın mütevazı dünyasını anlatan yazar öykü çerçevesini kısacık ve sade cümlelerle çizer. Ağustos Cuma günü. Sicil müdürü Cavit Bey yemekten sonra minderin üstüne uzanmış uyumak istiyor diye başlayan Mendil Altında öyküsünde olduğu gibi. Köyün, köylünün sorunları, büyük toplumsal çatışmalar veya tarihimizin şanlı sayfaları ve kahramanları yoktur onun öykülerinde. Açıkça hedeflenmiş bir mizah tonu veya sivri bir eleştirellik de yoktur ama gündelik olanın içerdiği komik ayrıntılar pek çok hikayede okuyucuyu güldürür. Onun hikayeleri gündelik yaşamın sıradanlığının içinde silikleşen insanların yaşadığı duygusal ve zihinsel çelişkileri aktarır. Arkadaşlar, Mendil Altında öyküsü en büyük ipucuyla başlayalım. Kimin öyküsüdür Mendil Altında? Memduh Şevket Esendal'ın doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Bütün parçada anlatılan özellikler bizi E seçeneğine, Memduh Şevket Esendal'a götürür. Bu parçada sözü edilen roman ve yazarı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir denmiş. Hemen bakalım. Cumhuriyet dönemi Türk romanının tezli romanlarından biri olan eserde yazar dönemin en önemli konularından biri olan Doğu-Batı karşılaştırmasını ele almaktadır. Eserde romanın baş kahramanı Neriman'ın Doğu medeniyeti ve ona ait her şeyden nefret etmesi, buna karşılık Batı medeniyeti ve ona ait her şeye büyük ilgi duyması, modern hayat ile geleneksel hayat arasında bocalaması sonucu kahramanın yaşadığı psikolojik ve kültürel çatışmalar ele alınmaktadır. Arkadaşlar, Doğu-Batı karşılaştırması, Neriman Doğu medeniyeti ve ona ait her şeyden nefret ediyormuş. Buna karşılık Batı medeniyetini çıkarıyor yazar karşısına. Bu paragrafta anlatılan eser Fatih Harbiye'dir arkadaşlar. Yazarımız ise Peyami Safa'dır. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır denmiş. Hemen bakalım. Mustafa Kutlu romana benzeyen uzun hikayelerinde kıssa geleneğinden yararlanmıştır. Doğru. Biz yanlış bilgiyi arıyoruz. A seçeneğini eledik. Mustafa Necati Sepetçioğlu Sokakta adlı romanında milli değerlerin ve inançların yok oluşunu yansıtır. Arkadaşlar yanlışı bulduk. Sokakta adlı eser Mustafa Necati Sepetçioğlu'nun değil, Bahaettin Özkişi'nindir. Bahaettin Özkişi'nin eseridir. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. Diğer seçeneklere de bakalım nasıl bilgiler vermiş. Aka Gündüz'ün Dikmen Yıldızı adlı eseri Kurtuluş Savaşı'nı konu alan romanlardan biridir. Evet, C'yi de eleriz.
Orhan Kemal romanlarında kahramanlarını genellikle kendi çevresinden seçmiş, yöresel söyleyişlere yer vermiştir. Evet, D'yi de eleriz bu yüzden. Tarık Buğra romanlarında olaylardan çok kahramanların iç dünyasına yönelmiştir. Evet, bireyin iç dünyasını esas alan eserler yazan bir yazarımızdı. E'yi de eledik. Evet arkadaşlar, Cumhuriyet dönemi hikaye ve romanının özelliklerine değinip bunlarla ilgili sorular çözdük. Bir başka yayında tekrar karşılaşmak umuduyla hoşça kalın.